Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir ajandamdan notlara daha hoş geldiniz diyelim. Umarım iyisiniz, keyfiniz yerinde. Bugün 17 Aralık 2020. Biz her zamanki gibi bir ritüelimizi gerçekleştirelim isterseniz. Bize nerelerden izliyorsanız, hangi kentlerden, hangi semtlerden, hangi ülkelerden yazarsanız çok seviniriz. Ben ayrıca bu ajandamdan notlara her hafta bir soru da eklemeyi düşünüyorum. Biraz daha programların etkileşimli geçmesinin daha keyifli olacağını düşündüm. Bir de sizlerden gelen bilgilerle, sizlerin deneyimleriyle ben de çok zenginleşiyorum. Bundan kendimi mahrum etmek istemiyorum açıkçası. Bu hafta ajandamdan notlara başlarken soracağım soru şu. 2020 yılında ya da geçmişi düşünün, şu ana kadar izlediğiniz, sizi en çok etkileyen film hangisi? Eğer yorum kısmına bırakırsanız hep beraber görmüş ve çeşitli filmlerin farkına varmış oluruz diyeyim. Ve rutinimize başlayalım. Bildiğiniz gibi ajandamdan notlarda ben her hafta öncelikle bir kavramla başlıyorum. Bu hafta da plasebo etkisini anlatmak istedim. Hem böyle aşının gündemde olması, sağlıkla ilgili çok sayıda gündemin olması hasebiyle sık sık kulağımıza çalınan bir konu plasebo etkisi. Bazı insanlar net şekilde biliyor, bazılarının ise bu konuda zihninin berraklaşmaya ihtiyacı var. Plasebo etkisi farmakolojik olarak etkisiz bir ilacın telkine dayalı bir etki ortaya çıkarması hali ve Latince kökenli bir kelime olup hoşnut olmak, hoşnut etmekten geliyor. Aslında plasebonun fiziksel anlamda tedaviye yönelik kesinlikle bir gücü yok. Sahip olduğu tedavi gücünü tamamen hastanın verilen ilacın gerçekten işe yarayacak olduğuna inanmasıyla ilgili düşünceden alıyor. <coughs> Pardon. Plasebo insanların istemeleri halinde kendi kendilerini iyileştireceklerini söylüyor. Bazı zamanlar ise hiçbir hastalığı bulunmayan ama doktor kapılarını aşındıran o hastalık hastalarının tek reçeteli ilacı olarak görünüyor. Benim de aslında bu konuyla ilgili çok enteresan bir deneyimim oldu, sizinle paylaşayım. 90'lı yılların başında bana kronik otit, kulak zarında bir tahribat ve ondan kaynaklı kulak iltihabı teşhisi konmuştu ve o yıllardan bu seneye kadar ben mütemadiyen bu konuyla ilgili problemler yaşadım. Kulağımda hiç bitmeyen bir çınlama, tak tak gelen sesler, işte kulakta akıntı, kaşıntı, sürekli kulağımla ilgili çeşitli şeyler hissediyorum. Ara ara çeşitli doktorlara gittim. Bazısı Var, bazısı yok. Kimisi görebiliyorum, kimisi şu anda göremiyorum ama bir bakalım falan şeklinde kulak zarımdaki delikle ilgili yorumlar yaptılar. Sonra bu sene ben çok etraflıca bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından muayene edildim. Ve doktor son derece kendine güvenli bir şekilde şöyle bir şey söyledi bana. Ya dedi, size kim kronik otit teşhisi koydu? Sizde asla öyle bir şey yok. Kulak zarınız delik değil, gayet sağlıklı. Sadece kulak kiriyle ilgili bir sorun görünüyor ve kulağınızda kir yapmaya elverişli bir kulak. Dolayısıyla bunu senede bir kere temizlettirmeniz sorunlarınızın tamamını çözecektir. Ben acayip derecede rahatladım. Oradan çıktım fakat aylar sonra bir şeyi fark ettim ve bundan çok etkilendim. Aylar sonra kulakla ilgili hiçbir şikayetimin olmadığını fark ettim ve bu süreç böyle devam ediyor. Çok ilginç şekilde kronik otitle ilgili rahatsızlığımın olduğunu inandığım o dönemlerde bütün semptomları yaşıyor olmam ile bu süreçte buna dair hiçbir şey yaşamıyor olmam herhalde plasebo etkisiyle açıklanabilir diye düşünüyorum. Buradan başka bir şeye geçelim. Ben bugün biraz da size şükretmenin gücünden bahsetmek istiyorum. Benim eğitimlerime katılanlar benim insanların dikkatini buraya yönlendirmek konusunda çok iyi niyetli bir çabam olduğunu görüyorlar. Sebebi de şu, insan davranışlarına yönelik, insan zihninin çalışma dinamiklerine yönelik gerçekten son yıllarda çok fazla okumalar yapıyorum. Ve gördüğüm önemli şeylerden birisi de olumlu bakma ve şükretmenin insan ruhuna çok iyi geldiği ve bunun bilimsel olarak da açıklaması var. İnsanların işte İngilizce'de böyle negativity bias dediğimiz negatiflik ön yargısı diye adlandırılan bir yatkınlığı var. Yani olumsuz olanı görmeye eğilimimiz daha fazla. Aslında bu atalarımızdan bize devredilen bir şey, antropolojik bir olgu olarak da ele alınabilir. Fakat onlar zor şartlar içerisinde hayatta kalmak durumunda oldukları için işte çiçeğin, böceğin, bulutun güzelliklerini görmemişler ve sürekli ya biri beni saldıracak mı? Acaba karşımdaki insan sinirli mi? Ay şuradan bir anda bir yılan çıkacak mı? Bu tarz kaygıları olmuş ve bu da bize miras olarak kalmış ve biz de şimdi modern zamanlarda bile sürekli tehlikeye cin kesiliyoruz. Acaba bir şey olacak mı diye. Tabii bu hal çoğu zaman zaman gerçekten tehlikeden sakınmak anlamında faydalı olsa da genel olarak bu negatifliğe çok eğilimimizin olması bizi çok mutsuz ediyor. Amerikan Psikoloji Derneği'nin uzun süre başkanlığını da yapan bir psikiyatrist vardı. Martin Seligman. Aslında pozitif psikolojinin de babalarından birisi olarak görünür. Bir kaynakta onun Terapiye gelen kişilere bir şükür defteri ödevi verdiğini okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Ben de yapmaya başladım ve bundan gerçekten çok sonuç aldım. Bugün ajandamdan notlarda sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Şükran günlüğü sürekli böyle negatif bir şeyler arayan beynimizin başka bir yatkınlığının oluşmasını sağlıyor. Daha pozitife yatkınlaşmamızı sağlıyor. Bunun için şükran günlüğü sürekli elinizin altında ve her gün en az birkaç tane şükredeceğiniz şeyi yazacağınız bir defter olarak ele alabilirsiniz. Hatta oraya biraz detay da yazmak. Yani işte eşim iyi bir insan, çok şükür değil de işte eşim hayattaki sorumlulukların pek çoğuyla ilgili bana destek olan, duygularımı anlayan, çocuklarıma çok iyi baba olan birisi. Bütün bunlardan dolayı kendimi çok şanslı hissediyorum. İşte işimde şu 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 olanaklarım var. Her gün geliştiğimi fark ediyorum. Kazancım ortalamanın oldukça üstünde gibi böyle detaylarla yazın. İşte o deftere hayatınızda olan kişilere, sahip olduğunuz imkanlara, sahip olmadıklarınıza, hayatınıza girenlere, hayatınızdan çıkanlara, geçmişinize, geleceğinize, sahip olduğunuz kişilik özelliklerine, ailenize, elinizde olanları, olmayanları, her şeye bir şükredin. Ve bunu düzenli yaptığınızda interferon denilen bir protein patlıyor içeride ve bu o kadar iyi geliyor ki aslında bağışıklık sistemimizin doğal olarak güçlenmesini sağlıyor. Hatta tam da burada size bunu çok destekleyecek bir kitap okuma önerisi de vermek isterim. Robert Emmons tarafından yazılmış bir kitap vardır, Teşekkür Ederim diye. Bu kitabın da biraz daha iyimser, şükre bakış açınızı değiştireceğini düşünüyorum. Hayattaki her şeye hayranlık nazarından bakmak yönünde bir nöral patika oluştuğunda zihninizde ve diliniz de oraya evrildiğinde doğal olarak siz de her şeye şükrediyorsunuz. Tıpkı Yunus'un dizelerinde olduğu gibi aslında. Ben onun için sürekli pratik yapıyorum. Çok güzel söylüyor. Diyor ki, hak bir gönül vermiş bana. Ha demeden hayran olur. Bir dem gelir, büryan olur, bir dem gelir, şadan olur diyor. Yani her ne olursa olsun güzelliği görmeye, güzelliğe bakmaya eğilimimiz artsın. Böyle olduğunda travmalardan da daha rahat sıyrılabiliyoruz. Sağlık sorunlarını da daha az yaşayabiliyoruz. Depresyona girme ihtimalimiz de daha azalıyor ve yaşam kalitemiz hakikaten artıyor. Etrafımızdaki insanlara da tüm kimliklerimizde daha faydalı oluyoruz diyeyim ve bakalım sırada ne varmış.
Evet, bildiğiniz gibi her hafta ilham veren kadınlar kısmımız var. Kadınların sesini de sözünü de daha fazla duyurma yönündeki misyonumuzu hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. Bu hafta da dünyada büyük başarılara imza atmış bir Türk kadınından bahsetmek istiyorum. Hatice Zora. İsmini duymuş muydunuz efendim bilmiyorum ama kendisi gerçekten çok başarılı işler yapmış. Stockholm Üniversitesi'nde dil melodisi üzerine çalışmalar yapıyor ve kısacık bir başka genç hanımefendinin onun hakkında hazırladığı bir video var, 1 dakikalık. Hatice Zora'yı bir tanıyalım mı? Bakalım kendisi neler yapmış. Lütfen siz de bir göz atın ve onu takipte kalın.
Hatice Zora kimdir? Ne yapmıştır? Nasıl ödüller almıştır? Hatice Zora 1985 tarihinde Uşak'ta doğmuştur. Hacettepe Üniversitesi'nden mezundur. Beyinde dil ve duygu gelişimi üzerinde çalışmalarıyla dünyada tanınan bir bilim insanı. İsveç'te Kraliyet Hanedanı ödülünü akademisyen Doktor Hatice Zora kazandı. Zora'ya ayrıca 20.000 kron, yaklaşık 75.000 lira para ödülü verildi. Kendisine bize kazandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Kendisine ülkemize kazandırdıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, Türk kadınlarının ve Türk kızlarının yıldızı dünyanın her yerinde parlasın diyelim. Şimdi Webrazzi'den biraz dijital dünya haberlerini paylaşayım sizinle. Bugün, geçen hafta hatırlarsanız Netflix'le ilgili bir haber vermiştim. Bu hafta da YouTube bir açıklama yaptı. Dedi ki 5651 sayılı kanunla ilgili yerel tüzel kişi temsilcisi ataması yapacağız diye. Bunlar Türkiye için önemli, güzel gelişmeler. Kesilen cezalar ne olacak onu da merak ediyoruz. Acaba ödeyecekler mi yoksa affedilecek mi? Çünkü geç kaldılar, verilen termine uymadılar. Bu arada Spotify bir güvenlik hatası nedeniyle binlerce kullanıcısının şifresini sıfırladı. Hala bu kadar büyük platformların bu kadar majör güvenlikle ilgili sıkıntılar yaşaması insanı şaşırtıyor. Aynı zamanda Instagram TikTok'la beraber bir işbirliği yaptı. Onların yıldızı parlarken Twitter'da bundan geri durmadı. O da Snapchat'le güçlerini birleştirdi ve Twitter'ın Snapchat'le yaptığı bir ortaklık kapsamında kullanıcılar artık bundan sonra beğendikleri tweetleri Snapchat'te paylaşacaklar.
Evet, Twitter demişken bakalım bu 2020 yılında Twitter'daki en fazla tweet atılan, daha doğrusu en çok kullanılan hashtagler nelermiş? Şöyle sıradan birkaç tanesini sizinle paylaşıyorum. Survivor 2020, deprem, Cembar, yeni profil resmi, evde kal, Uras Kaygılaroğlu, Nart, Covid-19, YKS 2020 ve İzmir Türkiye'de en çok tweetlenen şeyler olmuşlar. Peki kim çok popüler derseniz açık ara farkla Doktor Fahrettin Koca Sağlık Bakanımız. Herhalde 4 milyon yeni kullanıcı kazanarak bir rekora imza atmış Covid'den kaynaklı olarak. Onu takip eden kişi yine bir bakan Ziya Selçuk. Ondan sonra BTS Big Hit takipçi sayısında Ekrem İmamoğlu, Devlet Bahçeli, Fahrettin Altun, Abdülhamit Gül, Donald Trump, Zehra Zümrüt ve İsmail Saymaz da hakkında en fazla tweet atılan kişiler olarak Twitter'da datalara geçmiş. Evet, biraz da iş dünyasından haberler vermek istiyorum size. Gönül istiyor ki güzel haberler verelim ama gerçekten çok zor bir süreçten geçiyoruz ve hepimizin çok fazla sayıda kayıpları oluyor. Geçtiğimiz hafta bir üzücü kayıp da iş dünyasından geldi. Çok sayıda kayıplarımız oldu yine iş dünyasında. Bu da çok üzücüydü. Yılport Holding'in yönetim kurulu üyelerinden birisi olan Mustafa Kemal Erkanat bir süredir koronavirüs tedavisi nedeniyle tedavi gördüğü hastanede 58 yaşında hayata gözlerini yumdu. Kendisi aynı zamanda Samsunspor'un da as başkanıydı. Büyük başarılara imza atan Mustafa Kemal Erkanat'ın kaybı hem Yılport ailesi içerisinde hem Samsunspor camiasında büyük bir üzüntüyle karşılandı. Ben buradan hem Samsunsporlara hem Yılport ailesine hem de kendisinin kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Nur içinde yatsın. Evet, sıradaki haberimiz Henkel'den. Bülent Pehlivan Henkel Türkiye CFO'luğu ile Orta Doğu, Afrika, Hindistan Bölge CFO'luğu görevlerine atandı. Bülent Bey'i de tebrik etmek istiyoruz. Yine Arçelik'ten bir haberimiz var. Bu da güzel bir haber. Arçelik 300 milyon dolarlık bir Hitachi anlaşması imzaladı ve Koç Holding'in CEO'su Levent Çakıroğlu basında Arçelik'in bu önemli yatırımını Koç topluluğunun küresel büyüme yolculuğundaki stratejik bir hamle olarak açıkladı.
Bir diğer haber, KPMG Türkiye'de karbon nötr kuruluş oldu. Bence bu çok önemli bir gelişme. Karbon konusunda ilerleyen günlerde hem uzmanların sesini daha fazla duymaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Hem de kurumların sürdürülebilirlikle ilgili daha şeffaf politikalarının oluşmasını, bunları samimiyetle ilan etmelerini önemli buluyorum. Çünkü çevrenin ne kadar mühim bir değer olduğunu, içinden geçtiğimiz bu kuraklık, bu arada telefonumu kapatmayı unutmuşum. Hepinizden özür diliyorum. Böyle canlı yayın kazaları oluyor tabii. Evet. Bakalım sırada ne var? Evet efendim, toplumdaki duyarlılığın her geçen gün daha fazla artıyor olmasının çok umut verici olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz aylarda Adaya Umut Ol kampanyasını desteklemiş ve adayı hep beraber Amerika'ya göndermiştik. Türkiye'de SMA hastası olup ilaca ve tedaviye ulaşmakla ilgili umutla bekleyen çok sayıda yavrumuz var. Ve benim yaptığımdan ne olur ki demeden elimizden geldiğince hepsine yetişmeye gayret etmek boynumuzun borcu olsun. Elbette ki isteğimiz en kısa sürede Türk Devleti'nin bu çocuklarımızın tedavi masraflarını karşılayacak şekilde bir regülasyonu ortaya çıkarması. Ama bugünün koşullarında bizim çaba göstermemiz, onlar için uğraşmamız zaruri görünüyor. Ve ben bugün de sizlere öykünün sesi olmak istedim. Hadi adadan sonra bugün de öyküye umut olalım diyorum. Sizin için belki küçük görünen minicik bir adım öykü için kocaman bir başarı olacak. Ben ekranda rejideki arkadaşlarımın öykünün IBAN numarasını ve nasıl bağışçı olabileceğinizi gösteren görselini paylaşmanızı istiyorum. İnşallah en kısa zamanda ajandamdan notlarda öyküye umut olduk. Öykü de artık tedavi için yurt dışı yolunda diye bir haber yapabiliriz. Yapacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Çünkü ormanda büyük bir yangın çıkıyor. Bütün hayvanlar kaçarken bir serçe gagasından attığı küçücük bir damla suyla söndürmeye çalışıyor. Diğer hayvanlar ya ne yapmaya çalışıyorsun, bu koca yangın o minicik suyla söner mi dediğinde ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum diyor. O zaman biz de elimizden gelenin en iyisini yapalım. Evet, ajandamdan notların sonuna doğru gelirken 2020 yılında Türkiye'de en çok okunan kitaplarla ilgili bir datayı paylaşmak istiyorum. Birkaç kitap söyleyeceğim. Yine senelerdir çok okunan Şeker Portakalı birinci sırada. Momo, ben de bu sene okudum. Çok keyifli bir kitap gerçekten. 2. Fahrenheit 451, Ondan sonra Hayvan Çiftliği George Orwell'in, Bir İdam Mahkumunun Son Günü Victor Hugo, Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan'ı en çok okunanlar arasında. Ve bildiğiniz gibi ajandamdan notları her seferinde bir şiirle kapatıyoruz ve bugün de Gülten Akın'dan bir şiirle kapatmak istiyorum. Benim daha gençlik yıllarımdan itibaren çok sevdiğim bir şiiri, Uzun Yağmurlardan Sonra. Şöyle diyor Akın, sen yağmurlu günlere yakışırsın. Yollar çeker, uzak dağlar çeker, uzak evler. Islanan yapraklar gibi yüzün ışır. Işırsa beni unutma. Alır yürür sıcak mavisi gökyüzünün. Kuşlar döner uzun yağmurlardan sonra bir gün. Bir yer sızlar, yanar içinde büsbütün. Her şeye rağmen ellerin üşür. Üşürse beni unutma. Yeni dostlar, yeni rüzgarlar gelir geçer. Yosun muydum, kaya mıydım, nasıl unuttular? Kahredersin, başın öne düşer. Düşerse beni unutma. Evet sevgili dostlar, bizi bugün de yalnız bırakmadığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerden bir ricam var. Lütfen bizim YouTube kanalımızı takip edin. Aynı zamanda bir de güzel haberim var. Bu yayınları podcast olarak da yayınlıyoruz sizler için. Podcast olarak da Hülya Mutlu yazarsanız Spotify'daki kanalımızda Ajandamdan Notlar ve pazar günleri yayınladığımız Tam Üstüne Bastığını, her ikisini bir arada orada da yayınlıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Programa gösterdiğiniz ilgi ve teveccüh benim için çok değerli. Tekrar her zamanki temennimi tekrarlıyorum. En kısa zamanda bir yerlerde karşılaşmak, tanışmak ve kucaklaşmak ümidiyle. O zamana kadar esen kalın efendim. Hoşça kalın.